ölümü, cenneti ve hesap gününü sıkça düşünmelidir. Zira ölümü ve cenneti düşünen kişi, nasılsa ömür süren bitince öleceğim. Cenneti kazanmak için evliliğin sıkıntılarına katlanmalıyım diyerek evliliğin sıkıntılarına kasabır eder. Hesap günü düşünen kişi ise hesap günü mahcup olmasına ve ceza görmesine sebep olacak davranışlardan kaçınır. Böylece eşini ve çocuklarına zulmetmez, iyi davranır. Sorumu şu, her gün ölümü ve hesap gününü düşünüyor musunuz? Ölmeye hazır mısınız? Hesap günü mahcup olmanızı sebep olacak eksiklerinizi tespit edip telafi planı yaptınız mı? 218. Eşler vasiyetlerini yazarak birbirlerine vermelidir. Zira mirasını belli etmeyen kişinin eş ve çocukları kişinin ölümünden sonra sıkıntı yaşarlar. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Vasiyet edecek kadar mala sahip olan bir kişinin vasiyetini yazmadan iki gece gecelemesi caiz değildir. Sorunuz şu: Vasiyetinizi yazdınız mı?